Gebelik esnasında yüzme egzersizi özellikle bizim gebelerimize önerdiğimiz bir egzersizdir. Bu egzersiz ağrıların hafiflemesine, kendilerini dinç hissetmelerine, kişisel kondisyonlar üzerine önemli ve olumlu etkileri olmaktadır. Biz haftada 3-4 kere yarım saat olacak şekilde düzenli yüzme öneriyoruz. Gebelik esnasında gebeyi takip eden doktorlar tarafından herhangi bir engel oluşturacak durum belirtilmediği sürece gebelik esnasında denizde veya havuzda gebelerin yüzmesine herhangi bir sakınca yoktur. Gebeler denize ve havuza girerken özellikle bir yakınlarının, tanıdıklarının refakatinde onunla beraber girmelerini tavsiye ediyoruz. Atlama şeklinde suya dalma veya derinliğini bilmedikleri sulara kesinlikle girmelerini istemiyoruz. Boylarını geçen yerlerde çok yüzmelerini istemiyoruz. Daha önce eğer düzenli yüzme yapıyorlarsa haftada 4 gün yarım saat olacak şekilde yüzme öneriyoruz. Yüzerken rahat bir şekilde konuşabilecekleri, konuşmaya devam edebilecekleri bir pozisyonda olmalarını istiyoruz. Yüzme esnasında eğer yorgunluk, çarpıntı, baş dönmesi, nefes darlığı gibi hususlar olursa hemen ara vermelerini istiyoruz. Gebeler yaz aylarında serinlemek için denize veya havuza girdiklerinde güneş ışınlarına maruz kalmakta. Gebelik esnasında güneş ışınlarına karşı hassasiyet artmaktadır. O yüzden muhakkak güneş koruyucu kremlerin kullanılması gerekmektedir. En az 30 faktör ve üstü kremler olmalı ve 3-4 saatte bir muhakkak sürülmelidir bu kremler. Covid hastalığı genelde damlacık yoluyla ve solunum yoluyla geçmektedir. Nadiren Covid virüsünün bulunduğu yüzeylere temas sonucu ve bu temas ettiğimiz ellerimizi ağzımıza ve yüzümüze götürmesi sonucu da bulaşabilmektedir. Şu ana kadar denizden ve havuz suyundan geçtiğini belirten bilimsel çalışmalar bulunmamaktadır. Denize güvenlikle girebiliriz ancak deniz kenarında veya havuz kenarında koruyucu önlemlere dikkat etmemiz lazım. Sosyal mesafeye dikkat etmemiz lazım. Mümkün mertebe kişisel malzemeler, kişisel ürünler tek kullanımlık olmalı. Başkalarıyla paylaşmamalıyız. Yüzeylere mümkün mertebe az temas etmeliyiz ve 20 dakikada bir elimizi yıkamaya özen gösterelim.
Gebeler denizde veya havuzda yüzerken nefes darlığı, ağrı, kanama, kramp, baş dönmesi gibi veya bebeğin hareketlerinde azalma gibi bir hissiyat içine girerlerse acil bir şekilde yüzmeye ara verip hemen doktorlarıyla irtibata geçmeleri lazım.